Günaydın dostlarım. Nasılsınız? İyi misiniz?
Ya da var mı hatta ama
Bugün biz kahvaltıyla başlayalım dedik. Güne kahvaltıyla başlıyoruz. Şöyle güzel bir yumurtalı patates yapıyoruz canlarım.
şurada diyorum orada, şurada. Şurada. Yedi çevirip yaklaşıyor.
Ee, birazcık da sucuk pişireceğiz.
Ne diyor? Kayseri. Kayseri.
Misafirimiz var.
Ne diyor?
Nasılsınız? Size, sizler güne nasıl başladınız canlarım?
Şöyle, şurası.
Tamam.
İyi misiniz?
E, bu tarafında şu arada geçildi miydi? Gelmeden mi?
Ee, şöyle kahvaltı yapıyor.
O taraf diyor.
Hazırlıklarımızı gösterelim dedim. Biraz dilim sürçüyor, kusura bakmayın. Evet. Altını açtım, açtım anne. Şimdi şöyle patatesimizi güzelce kızarttık, pişirdik.
Ha ben şurada kaldım. Bu Migros'da, Migros'un orada kaldım.
Üstüne de şöyle yumurtamızı da dökelim.
Ne diyor? İleri çarşı.
Yumurtalı patates.
Çarşı
Havalimanı.
Pratik ve kolay yemekler.
Ha.
Zaten Bakıoğlu'nun
Sabah hemen
Çarşı olacak yemekler.
Hmm.
O e, şuralarda bir yerlerde bu şeyler.
gördüğünüz gibi.
Hepsi de aynı yerden vardı.
Arkada şurada. Yani hepsi bir arada benim bildiğim.
Doğru.
Tablere de bakacağız. Yani <clears throat> en şeyler şu bu ha şu şuralarda şu ortalarda böyle.
Şöyle yumurtamızı pişirelim. Ben bunun içine çok az tuz atacağım.
Bu bu dipte şey bu yana doğru orada da babasının
Çok az yumurta attın mı? Ha, tamam.
Tam şurasıdır.
var. Şu ortalarda,
Ya
Şöyle koyalım.
buralarda. Pastırmacılar bu ortalarda.
Pişsin canlarım bunlar.
Buralara yakın yerler.
Tamam. Buna da
Nerede kaldı?
Pastırmacılar tarafı.
Ha, tamam işte bak.
şöyle yumurta.
Pastırmacılar çarşısı bak.
Sucuğu, iki çeşit sucuk var.
Gidiyor yolun üstü.
Onun için ayrı ayrı pişireceğiz.
Bu nereye gidiyor? Hangi tarafa gidiyor?
Nereye? Pastırmacılar çarşısı mı?
Ha.
O tarafa doğru gidecek. Nereye geldik?
Böyle böyle. Daha
Ne işte ya?
Bak şurada kalıyor.
Hı.
Ha, gittim buradan oraya.
Karıştırdım birbirine.
Ha, buradan bu tarafa gidiyor.
Hı.
Bak. Yani stat bu tarafa.
Tamam.
Stat bura.
Tamam. Bak.
Devam et.
Benim dediğim yerde stadı geç.
Şöyle canlarım.
O taraf.
O tarafta bak. Stadı geçtik mi? Geçtik gidiyor. Ha. Stada belli oldu bak.
Bu.
Şu arada bir yerde.
Tamam. Asıl yerin yanında olacak. Kalenin olduğu.
Gerçi aynı yeri tarif yok da ben bilemiyorum.
Ben ben
Ha.
Tamam.
şu hani Kayseri Kalesi falan var orada.
Ha, tamam.
Tamam, kalenin yanında zaten pastırmacılar çarşısı.
Ha, öyle de orada aynı yerde.
Ben de orayı tarif ediyorum ama yer olarak şura diyemiyorum ben. Tamam, tam bulur.
Ya o meydan Sen o kalenin olduğu yer meydan.
Meydan orası mı? Biz o kalenin olduğu yere gittik.
Tamam işte, orası çarşı, bastırmacının olduğu yer orası.
<laughs> Ha.
Ah, bizim gibi bastı, bastırma
Tamam, biz onu kapattık.
Yok, bakma,
Evet.
Evet.
Evet, gösterelim canlarım. Evet. Bugün biz kahvaltıyla başlayalım. Sonra temizlikle devam edelim. Öyle bir düşüncemiz var. Çünkü evler biraz şöyle bir süpürge istiyor. Can dostlarım. Sucuğumuz da pişmiştir. Evet dostlarım. Olsun alabilirsin. Şöyle kahvaltımızı hazırladık. Şu an kahvaltımızı yapıyoruz. Bizlere afiyet olsun. Gelin buyurun hep birlikte kahvaltı yapalım. Görüşürüz. Dostlarım nasılsınız? İyi misiniz? Biz yine akşam yemeğiyle geldik. Şöyle bir e, salçalı makarna yapacağım. Yanına da işkembe çorbası. Şöyle. E, ben bunu e, kurbanda temizledim, yıkadım, haşladım, koydum. Hazır. Ve ben şöyle bir sos yapıyorum can dostlarım. İşkembe çorbasına un ve limon. Başka yumurta falan, yoğurt falan katmıyorum. Ben bu böyle seviyorum, daha güzel oluyor. Şimdi o kaynadı. Bayağı da bir şey yapıyor. Buna da böyle ılık, e, soğuk suyla açtım. Limonu ve unu. Şimdi de ılık su döküyorum can dostlarım. Bakalım beğenecek misiniz? İnşallah siz de deneyin. Şöyle. Evet. Kaşığımı e, tahta kaşığı almadım. Bu şekilde can dostlarım. Bu güzelce kaynasın. Kıvamını aldı mı üzerine de kırmızı biber ve yağ servisine koyuyorum. İsterseniz bunun içine sarımsak ve şeyle, sirkeyle de servis yapabiliriz. İçine koymuyorum ben can dostlarım. Üstüne döküyorum, daha güzel oluyor. Sirkeyle sarımsağı hazırlıyorum. İçerken üstüne, içine döküyorum, daha güzel oluyor. Biz öyle seviyoruz. Siz de inşallah bakarsınız, görürsünüz. Bir deneyin derim. Mis gibi şifa deposu işkembe çorbası. Görün dostlarım şöyle. Ben bunu şu şekilde can dostlarım bak tertemiz. Ben bunu kurbanda güzelce yıkarım, temizlerim. Ee, Elhamdülillah. İnşallah. Dostlarım, kahvaltıdan sonra temizlik videosu çekecektik bugün. Öyle düşünmüştük aslında. Ama çekemedik. Ama kızım sağ olsun, ellerine sağlık. Şöyle güzel bir dolaplarımızı silmiş, temizlemiş. Şöyle yerleştirmiş. Tam göster. <laughs> Ondan sonra şöyle güzelce içlerini falan güzelce silmiş canım. Ellerine sağlık. Bugün böyle bir temiz yaptık. Yani kızım yaptı daha doğrusu, ben değil. Şöyle gördüğünüz gibi buraları da böyle elinden geçirmiş, her yeri silmiş sağ olsun. Ondan sonra göstereyim. Buradaki e, kiler dolabımızı yerleştirmiş. Burayı şöyle koyayım da. Burayı böyle yapmış. Burayı silmiş. Eline sağlık. Ondan sonra ne kadar tabii yerleştirdi. Burayı böyle yerleştirmiş, silmiş. Can dostlarım. Bugünlük bu kadar bizim için. Temizliğimiz böyle. Öbür odaları sildi, temizledi. Derken inşallah şimdi de yemeğimizi yapıyoruz. Başka bir temizlik zamanı. Şunu, şunu sosunu dökerken. Şimdi şöyle dostlarım, sarımsağını sonradan dökelim dedim ama e, şimdi bunun içine yağ içine sarımsağını da güzelce şöyle pişirdim. Kırmızı biber ve yağ, sıvı yağ. Bu çorbamızın üstüne şöyle güzelce gezdiriyorum. Gördüğünüz gibi. İçinde <laughs> hiç yağ kalıntısı kalmasın dostlarım. Vallahi boğazım gıcıklandı. Dostlarım çorbamız bu şekilde. Biraz sıvı gibi ama biz sıvı sevdiğimiz için çorba sonuçta. Şöyle görün, görün istedim. Biraz böyle iki dakika daha kaynayacak sosla, tamam. Şöyle dostlar. Evet. Şu anda da salçalı, sarımsaklı attım attım tuzunu falan, tamam hepsi.
Tuz attın mı?
Salçalı ve sarımsaklı <coughs> makarnamız hazırlanıyor can dostlarım. Şöyle gördüğünüz gibi.
Biraz daha salça atsam mı ki?
Yok yeter. Salçası yeter yani.
Bunun içine ne kattık can dostlarım? Salçasını, kırmızı pul biberini ve karabiber ve sarımsak kattık. Güzelce kavurduk. Salçasının kokusu çıkana kadar. Şu anda da makarnamızı döktük. Bugün de böyle olsun canlarım. Sizler ne yaptınız? Neler yaptınız? Hı hı, mis gibi sarımsak koktu. Normalde sarımsağı böyle pişmiş seviyorum ama yoğurdum falan içini de yapınca hiç yiyemiyorum. O zaman da şiş, şişkinlik yapıyor bana bayağı. Bugün bol sarımsaklı bir menümüz oldu. <laughs> Hem makarna sarımsaklı hem çorbamız sarımsaklı. Evet, şöyle. Dostlarım, e, yemek yemeklerimiz pişmiştir. Biraz sonra yemeğimizi yiyeceğiz. Bizlere afiyet olsun. Sizlere de fikirler olsun. Bizleri e, mesajsız, like'sız bırakmayın lütfen. E, biz de aynen e, YouTube kanalına katın. Teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın, bizimle kalın.